Transfer gelişmesi var. Trabzonspor'da transferde bugün hareketli bir gün. Faslı sol kanat yirmi bir yaşındaki Lahtimi ve kulübüyle anlaşmaya varıldı. Detayları tabii Yunus Emre Sel'den alacağız. Telefon attığımızda Yunus.
Teşekkürler Sinem, sana ve konuklarına iyi yayınlar dileyelim. Senin de söylediğin gibi bugün Trabzonspor için oldukça hareketli gün. Marc Bartra, Trabzonspor'un çok uzun zamandır peşinde olduğu oyuncu, stoper oyuncusunun transferi tamamlandı. Oyuncu bugün saat on altı otuz sularında Trabzon'da olması bekleniyor. Çok ciddi bir çaba sarf edildi bu transfer için ve uzun uğraşlar sonucunda nihayet transferi gerçekleştirildi. Diğer bir isim, transferi netleştirilen oyuncu Mountassir Lahtimi. Oyuncu şu anda Konya'da Fas milli takımıyla İslami dayanışma oyunlarında forma giyiyor ve Trabzonspor scout ekiplerinin uzun, uzun izlemeleri sonucunda tespit edilen bu sol kanat oyuncusu, aslında sağ sol kanat, iki kanatta oynayabilen bu oyuncunun transferi de bugün itibariyle sonuçlandırıldı. Oyuncu saat on dokuzda Konya'dan Trabzon'a gelecek. Daha doğrusu on dokuzda Trabzon'a inmiş olacak. Trabzon'a indikten sonra sağlık kontrolünden geçilecek ve kendisiyle sözleşme imzalanacak. Lahtimi'nin özelliği Türkiye Futbol Federasyonu'nun tanıdığı artı üç yabancı kontenjanına uyuyor olması. Dolayısıyla ekstra bir yabancı kontenjanında yer açmaya gerek kalmayacak Lahtimi transferi için. Böylelikle Trabzonspor Edin Visca'nın sakatlığı sonrası o bölgeyi de güçlendirmiş olacak. Ama bunlarla da sınırlı kalmayacak. Trabzonspor'un forvet hattına ve kaleci bölgesine de birer takviye yapma daha düşüncesi var. Bu bölgeler için de özellikle Eldor Shomurodov, Umut Bozok şu anda daha ön planda olan isimler. Kaleci bölgesi için de yine genç, potansiyelli, rekabetçi bir isim arayışı devam ediyor.
Yunus Emre Sel'e teşekkür edelim. Bugün onun da mesaisi çok. Sabahtan beri hep sıcak gelişmeleri detaylandırarak tabii ekranlardan paylaşıyor. Yine ilk olarak A Spor'dan duyurmuş olduk böylece. Faslı sol kanat oyuncusuyla anlaştı Trabzonspor Lahtimi ile. Hayırlı olsun diyelim. Transfer hareketliliği yaşanıyor Trabzonspor'da. Bartra'da çok uzun süredir e, gündemindeydi Bordo Mavililerin. Vardı yine e, bu haftanın sonuna doğru e, açıklanmıştı. Cuma'ydı yanılmıyorsam geldi oyuncu. E, orada da eksikler tamamlanıyor. Tabii hedef biraz daha artık Kopenhag karşılaşmasına dönmüş durumda.